Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlere en popüler ve güvenilir Türk online casino platformlarından biri olan yedi Slots oyun deneyimini göstereceğiz. Videomuzun başlığı slot kumar siteleri, hızlı ödeme yapan güvenilir siteler. Bu videoda hem oyun oynayarak nasıl kazanabileceğinizi hem de stratejik yaklaşımları sizlerle paylaşacağım. İzlerken, kendiniz de videonun altında bulunan yedi Slots oyununu denemeyi unutmayın. Öncelikle, online slot oyunlarında kazanmanın temel yolu sabırlı ve planlı oynamaktır. Hızlı ve düşünmeden yapılan bahisler çoğu zaman kayıpla sonuçlanır. Bu nedenle küçük miktarlarla başlayarak oyunun dinamiklerini gözlemlemek, hangi oyunların size daha uygun olduğunu görmek önemlidir. yedi Slots platformunda, farklı temalarda ve değişik volatiliteye sahip slot oyunları bulabilirsiniz. Hangi oyunda daha fazla kazanma şansınızın olduğunu anlamak için oyunu deneyerek analiz yapmak çok işe yarar. Birkaç basit strateji ile kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Öncelikle, bahis miktarınızı kademeli olarak artırmayı deneyin. Küçük miktarlarla başladığınızda, hem oyunun temposunu anlamış olursunuz, hem de büyük kayıplardan kaçınmış olursunuz. Ayrıca bonus ve free spin gibi fırsatları kullanmak, oyun süresince kazanma ihtimalinizi yükselten önemli bir taktiktir. yedi Slots, kullanıcılarına bu tür avantajları sunan güvenilir bir platformdur ve hızlı ödeme sistemi sayesinde kazançlarınızı kolayca alabilirsiniz. Videomuzda ilerledikçe, farklı oyunların özelliklerini ve ödeme tablolarını da inceleyeceğiz. Örneğin bazı oyunlar sık kazanç verirken, bazıları büyük ama nadir ödemeler yapar. Buradaki önemli nokta, kendi oyun tarzınızı ve risk toleransınızı belirlemektir. Ayrıca, oyunun sağladığı otomatik spin veya turbo modlarını dikkatli kullanmak, stratejinizi optimize etmenize yardımcı olur. İzlerken siz de bu stratejileri uygulayabilir ve kendi kazanç planınızı oluşturabilirsiniz. Unutmayın, online slot oyunları tamamen şansa dayalı gibi görünse de, doğru strateji ve planlama ile kazanç şansınızı ciddi şekilde artırabilirsiniz. Örneğin, belli bir oyunda ardışık kayıplar yaşadığınızda bahislerinizi düşürmek, kazanç geldiğinde ise artırmak mantıklı bir yöntemdir. yedi Slots platformu, tüm bu stratejileri rahatça uygulayabileceğiniz kullanıcı dostu arayüzü ile dikkat çeker. Videonun sonunda, siz de kendi stratejilerinizi deneyerek oyun keyfini yaşayabilirsiniz. Videonun başında belirttiğimiz gibi, slot kumar siteleri, hızlı ödeme yapan güvenilir siteler, başlıklı bu videoda, hem kazanç yollarını hem de stratejik ipuçlarını paylaştık.
Siz de videonun altındaki bağlantıya tıklayarak yedi Slots oyununu deneyebilir ve stratejilerinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Oyun sırasında sabırlı olun, planlı hareket edin ve her zaman oyunun tadını çıkarın. Unutmayın, online casino oyunları sadece eğlence için olmalı ve kaybetme riskinizi yönetmek her zaman önceliğiniz olmalıdır. Son olarak, eğer yeni başlayanlardansanız, öncelikle küçük bahislerle başlayıp oyunun mekaniklerini anlamak çok önemlidir. Ardından kazandıkça bahislerinizi kademeli olarak artırabilir ve farklı oyun stratejilerini deneyebilirsiniz. yedi Slots, hızlı ödeme ve güvenilirlik açısından Türkiye'deki en iyi seçeneklerden biridir. Bu videoda paylaştığımız ipuçları ve stratejilerle, siz de kazanç şansınızı artırabilir ve oyun keyfini maksimuma çıkarabilirsiniz. Hemen aşağıdaki linkten oyunu deneyin ve stratejilerinizi uygulamaya başlayın.